Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, geç olsa da Supercell'in yeni çıkan Mo.co oyununu deneyeceğiz. Ben birkaç tur oynadım Mo.co. Biraz geliştirdim kendimi. Sonradan videoya başlamak istedim. Evet arkadaşlar, hemen şimdi başlıyoruz. <coughs> Yanıtla. Bizi birkaç soruyu yanıtlayarak Mo.co'yu daha da eğlenceli hale getirmemize yardım et. Haydi başlayalım. Bu ankete katılmak tamamen isteğe bağlıdır. Evet. Genel olarak Mo.co oynamaktan ne kadar keyif alırsın? Çok keyif alıyorum. Keyif alıyorum veya almıyorum. Yani çok keyif alıyorum. İyiliğini yapacağım. Çaktırma. Mo.co'da ilgini çeken oyunu indirmeyi sağlayan Supercell oyunu olması, internet oyunları ve içerik üreticiler kostümlerle karakterleri özelleştirmek. Supercell oyunu olması tabii ki de. Şu uygulamadan ve yapılanmadan düzenli olarak kullanıyor musun? Geçerli olanların tümünü seçin. Reddit, TikTok. TikTok bazen kullanıyorum. WhatsApp'ta kullanıyorum. Snapchat, YouTube, X, Twitter falan. Twitch, LinkedIn, Discord. Instagram <coughs> kullanmam. Evet. 65. Ben 18 yaşından yüksek seçeyim yine de bakmayarak. Erkek. Bu oyunu serilerinin en az bir oyunu mobilde, bilgisayarda veya konsolda oynadı. Bu oyun... Ha, Diablo, Home Capes, Counter Strike. Ha, bunlar. Clash of Clans oynadım. Brawl Stars oynadım. Counter Strike oynamadım. Squad Busters oynadım. League of Legends oynadım. Call of Duty, Zelda, Mobile Legends, PUBG oynadım. Minecraft oynadım. Free Fire oynadım. <coughs> Clash Royale oynadım bir maç. Roblox oynadım. Hay Day oynadım. Okey. Geçtiğimiz hafta aşağıdaki oyunlardan herhangi birini oynadım mı? Sky, Minecraft, Squad Busters oynamadım. Clash of Clans oynamadım. Roblox oynadım. Hay Day'de oynamıyorum. Free Fire oynadım. PUBG oynadım. Evet. Brawl Stars oynadım. Candy Crush oynamadım var. En çok hangi mobil türlerini seviyorsun? Kelime oyunları, müzik oyunları, Beat Star, strateji oyunları, nişancı oyunları, Free Fire, Brawl Stars, eşleştirme oyunları, sanal dünya oyunları, Roblox, kumar oyunları, tövbe. Simülasyon oyunları, sosyal slot, LOL yapma oyunları, <coughs> Brawl Stars, aksiyon oyunları, evet. Ama nişancı oyunları da oynadım. Zamanı ve yardımı için çok teşekkür ederiz. Kapat.
Portaldan unutulmuş kalıntılarda savaş yapmaya gidelim hemen. Yani Mo.co değerlendirmem 10 üzerinden 7 puan. Keyif alıyorum ama evet, çok keyif alıyorum. Bazen yani videolarda oynayacağım muhtemelen. Başka zamanda oynamam. Gelişimimizi de görün diye nasıl gelişim yapılır. Çoğunuzun biliyorum eski telefonlara gelmemiş. Yani bazı telefonlar bunu kaldırmamış. <coughs> Zaten bize nasıl oldu? Şimdi anlatıyorum hemen. İçerik üreticileri QR kod vermişler. QR kodlar çalışmıyordu. Çoğusu çalışmadı. Bana akşam 23.50'de mesaj geldi gece. Gece ben partner olduğum için 23.50'de mesaj geldi bana. Ki şey yani YouTube'dan sahne modla izle falan filan fistan. Yeni çıkan oyunumuz Mo.co indirmek için indirme linki, kreatörler özel indirme linki sizin karşınızda. Ben de bunu gördüm. Biraz şey yaptım. Sevindim çünkü bakma ya bakamıyorduk. Yani indiremedim. Çoğu yani sabahtan akşama kadar çalıştık. Arkadaşım <coughs> vardı. Öyle konuşa konuşa çalışıyorduk. O YouTuber'a giriyorduk. Bu YouTuber'a giriyorduk. Bütün QR kodlar çalışmıyordu. Hatta işte evet, istek attık bu arada. Çalışmıyordu. Sonra çalıştı, istek attık. İsteğimiz kabul olmadı. Hem de ben belki de 200 saat beklerse kabul olacaktı. Ama kabul olmadı, benim yani <coughs> sabrım yoktu. O yüzden direkt gittim. Artık elime umudumu üzdüm. Dedim artık bitti. Sonra bir de şey geldi bir anda. Gece dediğim gibi yatmaya yakınken yatmaya hazırlaştım, bir anda mesaj geldi. Mesaja yükledim. Öyle. Yani direkt zaten kabul edildi. Yeniden bize şey istendi benden. O şey <coughs> istek gönderme. İstek gönderdikten sonra yeniden yani kabul oldu. Direkt kabul oldu. Zaten 23.52'de falan isteği gönderdim. 23.53'te de yazdı ki geldi. Yani yazdı geldi artık. İsteğiniz kabul oldu öyle. Evet. Onda 4 yaptık. <coughs> Ben sonra oyun hakkında hiçbir şey konuşmuyorum. Çünkü oyunu görüyorsunuz zaten. Oyun böyle yani çok sıkıcı. Artık biraz yani sıkıcı dediğim gibi oyunda adamları çok sıkıyorlar. Görüyorsunuz. Dayanmadan canavar geliyor aga. Bu nedir? Bu iş midir? Ben oraları kurtarayım daha iyidir. Görevimi yapsam.
Göremiyorum. Evet. Ruh nerede bu arada? Ruh kafesi falan. Onda 4 kurtarmışız. 20 seviyelik adam da maşallah peşimden geliyor. Ben çok güçlüyüm de sanki. Bu sandıklar da ne yapıyor? Sandıklar ne işe yarıyor? He, ürün jetonu. <coughs> İyidir. İyidir aga. Hemen altı inelim. Ruhu kurtaralım. Onda 5. Diğeri nerede? Aşağıda. Gel abim. Okey. Bu da gitti. Diğeri yine aşağıda. Gide gide haritanın aşağısına iniyoruz. Galiba. Ruh kafesi. 2 tane. 2 tane ruh kafesi. Evet. Bunu kurtarsak 8 olacak sanırım ruh kafesinin sayısı. Aa yok. Bunlar çıktı. Aha biri gitti. Abi kurtulmam lazım. Öldüm. Neyse. Yeniden ölmedim. Kurtardım sana. <laughs> Kendimi kurtardım. Durdur onları. Hadi abicim. Git. Sen de git abi git. Ne olursun. Evet bu da artık kurtuldu. Bunun kafesini açalım hemen. Hızlı bir şekilde. Düşmanlar seni hakladı. Çok iyi. Çok iyi. Maç bitsin bu arada arkadaşlar. Videomuzun da sonuna gelelim yavaşça. Çünkü bir maç çok zaman alıyor. Şöyle bir tane bomba gitti. Son. Sonuncusu nerede? Yukarıda. O kadar çoklar ya. Sayılar da işte çok. Evet geldik. Beni koru. Şöyle şöyle şöyle. Ve evet artık eve dönebiliriz. Adımız da Pinotamir. Kar çekirdeklerini aç. 3 tane kar çekirdeğimiz var. Alan iyileştirmesi 1. seviyeden 3. seviyeye çıkarttı. Diğeri otomatik şok atar. 1. seviyeden 3. seviyeye. Üçüncüsü ise güdümlü, bak bu iyi oldu. 3. seviyeye çıkarttım dedik. Şimdi <coughs> ürün jetonu 80 oldu. O yüzden çok da ürün jetonunu takmayalım. Müzik seti. O iş falan. Tam anlamıyla harikaydı. Bu işte çok iyisin. Mini'de seni bekleyen daha fazla iş var. Mini'de. Şimdi ava gitmeyelim. Sonra görüşürüz. Görüşürüz Luna. Selam, yine ben Mini. Bakıyorum yeni bir eşyam var. <clears throat> Neyse, hemen eşya dolabına gidip onu al. Tamamdır. Eşya dolabına gidelim. Şöyle. Bunu açalım. Evet, bu kaldı burada. Otomatik şok kadar nasıl bir şey ki? 3 saniyede bir rastgele bir düşman şokla ekrana hasar verir ve boss olmayan canavarı sersemletir. Not: şokların hepsi isabet edeceğinden güçlü tek düşmanlara karşı kullanması önerilir. Evet arkadaşlar, budur. Al, al dedik, tamamdır. Kaos enerjisiyle ilgili küçük sohbetimize devam edecek olursak raporlara bakıyorum da çok garipler. Daha bir dakika. Daha önce gördüğüm hiçbir şeye benzemiyor. Bunu birlikte çözelim. Birkaç şeyli fidan yok edersen kaos enerjisini kullanıp tarayıcını çalıştıracağım. Ve sana çok güzel bir ödül vereceğim. Ödüller dedi. Bitki kapılı kalıntılara gidiyorum öyle işe. Evet arkadaşlar, bugünlük videoyu da burada bitirelim. Görüyorsunuz, burada köpeği sevebiliyoruz. Grrr diye ses çıkarıyor. <laughs> Evet. Sonra miyav. Bahçeye gidebiliyoruz. Evet, artık bahçeye gidebiliyoruz. Evet, bahçede de sanırım şöyle bir antrenman yeri gibi bir şey olabilir. Evet. Öylesine yer. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki böyle videonun devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.